Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve işte karşınızda yeni Warwick. Oynamasak olmazdı yani. Ayıp olurdu daha doğrusu. O yüzden çıkar çıkmaz bir test sürüşüne çıkartıyoruz bu çarı. Kaydımızda bir sıkıntımız, bir problemimiz olmadığına göre kafalar rahat, güzel, keyifli bir oyun olur İnşallah diyelim. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Şimdi Warwick adlı arkadaşımızda benim teyze kostümüm var. Sırtında şöyle değişik bir şey var. Okey. İki tane vuruş ben yiyeyim dedi. Tanklayacak. Gerek de yok aslında. Warwick'in canı düşen bir karakter artık değil. Gerçi yarı candan aşağısında daha rahat oluyor karakter ama olsun. PB'de yeteneklerine falan filan bakmıştık. O yüzden yetenekler ile alakalı çok aşırı detay girmeyeceğim. Ama bu sefer biraz daha oynanışa odaklı. Acaba neler hani değişiklikler var ama bu değişiklikler ne kadar işimize yarayacak, ne kadar iyi, ne kadar güzel. Bunları falan hep sizlerle birlikte test ediyor olacağım. Ben de aynı şekilde diyerekten maçımıza başladık. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. İlk Q verdim, kafasını ıstırıyor biliyorsunuz. İkinci de W vereyim. Bir de canın yarıdan aşağı olan rakiplerde saldırı hızı mı artıyordu bu karakterin ya? Öyle bir şey oluyordu. Canı %50 altında olan hedeflere karşı %50 saldırı hızı kazanır. Aynen. Canı az olan karakterlere karşı daha hızlı vuruyor karakter. Aslında ormanda çarpı en başta atmak daha mantıklı tabii. Yani çaldırma riski eğer sıfırsa, ondan eminseniz şey yapılabilir. Çünkü çarpı ne kadar erken atarsak hemen birisinin kokusunu aldık. Burada bir kavga var ve ilk kanı rakip takım dökmüş bulunuyor. Yukarıdan aldılar. Ben de aşağıda kim öldü acaba diyorum. Kimse ölmemiş. Vayne sıçrasını atmış ama Vayne full canda ya. Dur bakalım neler olacak. Burada ne durumlar? Burada da Lee Sin bir erken baskın gitmiş. Sanırım kırmızısını almadan. Evet, kırmızısına ben gidiyorum Lee Sin'in şimdi. Yani şöyle kanın üzerinden şey yaparsak, gidersek aynı zamanda biraz daha hızlı gideriz. Lee Sin buraya doğru şu anda yola çıktı ki yetişemez yani, sanmıyorum hiçbir şekilde yetişeceğini. E veriyoruz şimdi. E'nin tamamını kullanalım. Ondan sonrasında korkutmayı kullanıyoruz falan filan. Ormanda yine aslında ikinci E de verilebilir. W yerine. İlk her türlü Q da. İkinci E verilebilir. Bu düşünülebilir bir durum. Yukarı gidelim bakalım da ben ne yapabileceğiz hiç bilmiyorum ya. Lee Sin kardeşimiz geldi. Orada bir şey bulamadı. Ya geldim birader de ona yani. Neyse buradan devam ediyoruz. Redim nerede oç? Istırdım.
Red'ini ısırdık onun. <laughs> Ayıp diyor. Çarpı atmayacağım ama bu kadar da değil. Çünkü canımız zaten dolu. Hani o kadar da değil. O çarpı atması her zaman düşünülebilir. O ana göre hesaplanması gereken bir durum. Ortaya bir gidelim bakalım. Burada Yasuo kardeşimiz çok önde oynuyor ki kokusunu da aldık kendisinin. Şuradan bir gidelim bakalım. Onu yememem lazımdı ya. Çok çok kötü oldu bu yani. Kardeş sen daha neyini üzerime yürüyorsun? Onu yeme. Hah. Güzel. Sıra sende. Yok. Bunun niye ben kokusunu almıyorum şu an? Ben onu anlamadım. <laughs> Bu ne diye? <laughs> Şimdi Warwick yeni değişti ya. Kimse bilmiyor adam akıllı karakteri. E tabi Oyunbros izlemeyenler hiç bilmiyor. Hebele höbele. Dur bakayım. Buraya ittirelim de şey yapalım ya. Hadi birader. Buna kulede bir yapmak istiyorum ben. Güzel. Istırıp arkasına atladık. Kolayca kulenin arkasına geçmiş bulunuyoruz. Ya şimdi Lee Sin gelebilir. Burada onun bir dalgada ben ormanı çalmayı isterdim de. Gerek yok. Oyunun müzikleri çok karışıyor bu arada Warwick'te. Çünkü bazen şey oluyor. Diğer müziklere falan filan geçiyor ya bu dum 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 hebele höbele diye. Onlara falan filan geçiyor. Değişik değişik şeyler. Totem mi attı oraya? Geldim buna ama yani. İkimiz de kesmezse iyidir şu an ultiyi açıp. Evet. Güzel. Güzel. Yarı can altında olduğu için daha fazla vurduk. Daha hızlı vurduk. Ve bu şekilde skoru tamamladık. Oy! <laughs> Güzel kaçtım lan şeyden adamın. Hadi bay bay. Ya şuradan 1 milyon deneyim puanı lazım. Şimdi Yasuo muhtemelen buraya geliyor. O yüzden uğraşmayacağım bununla. Zaten bizim kırmızı çıkıyor. Onun da mavisi çıkıyor. Herkes kendi işine dönsün diyelim. Burada şu kameraya bir tane bir tıklık bir ayar çektik. Şimdi abicim. Karşı takım çok kuvvetli. Çok fazla fiziksel hasar var. Bayağı fazla fiziksel hasar var. Ben bunda saldırı orman eşyasını denedim. Çok güzel olmadı açıkçası. Bir tane bu sefer can orman eşyasını deneyeceğim. Can orman eşyası biliyorsunuz adamların içine içine bol bol girmemize fırsat sağlıyor ve can kastıkça yüzdeyle bize ekstradan can sağlıyor. Ve aynı zamanda Daha fazla tank kasma ihtiyacımızın gereğini düşürüyor. Şimdi orman eşyası dışındaki eşyaları hasar alabileceğim bu şekilde. Bir tane daha mesela bir zırh eşyası alıp. Çok açılıyoruz, bize gelsene. Şunu alayım da gideyim ya. İstediler madem. Ayakkabım yok yalnız. Orman eşyası bitti diye ayakkabı almadım. Flash. Flash'ı var. Flash deneyecek sanırım ama. Selamünaleyküm. Tamam. Geliriz kardeşim. Geliriz kardeşim. Yeter ki sen iste. Laf koyduk. Oo, talk life. Böyle böyle talk life. Oo. <laughs> Hebele hebele yaptık. Şunu keseyim, ondan sonra ejderi alacağım. Ortada bir savaş var ya, ona bir gidelim. Ölür değil mi o? Ha, öldü. Selamünaleyküm. Ulti atma ya. Yapma onu işte. Ayıp be birader. Neredesin lan? Kokusunu alıyorum. Kokuyor. 4 tane kurt birlikte koşuyorduk yan yana. Hebele öbele. Kon görüyorum. Şuradan mana dolduralım birazcık. Karakterin bu arada hafif bir mana problemi var. Bu mana problemi de şunu yükselterekten çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Şayet ben öyle yaparaktan bu problemin üstesinden gelebilmiştim rahatça. Kule bende mi? Bende. Ölebilirim belki. <laughs> Güzel şifa. <laughs> Teşekkürler. Kurtarıcım. <laughs> Neyse üzülmesin. Kalp koyalım da üzülmesin. <laughs> Burada Thresh'e yıl bastı. Hatta Thresh'e de gitmemiş sanırım. Şimdi ayakkabı olarak abi karşısı yine full artı full hasar olduğu için bir tane ninja tabi çıkaraktan kafamız dünyalar kadar rahat olabiliyor. Şöylece. Char çok güçlü ama şöyle bir eksiği var. Hani kendim oynarken deneyimlediğim bir eksik. Q yeteneği karakterin çok kasıntı. Aşırı. Yani harbiden çok kasıntı. Bunun sebebi de adam çalıya girdiğinde falan ıstırırım kardeş. Ulti atma bana bak. Bu sefer salmayacağım seni.
At ultiyi. Ha, top geri döndü. Hep ulti atıp duruyor bana ya. Kırmızısı da yok. Meh. Kötü oldu bu. Mavini ıstırdım diye. Ben senin nerelerini nerelerini ıstıracağım. Sen rahat ol. Yukarısı Ripperoni. Şifası yok. Sıçrasını attığımı bilmiyorum ama ultisi de yok. Bir selamünaleyküm diyelim. Oy! Kanki! Çok fena. Çok iyi. Adamın flash attığı yere ışınlandım az önce. Öyle bir şey mi varmış ya? Tamam, flash'ını da attı. Şifası yok. Flash heal. Mükemmel ya. Mükemmel. İçim, içim bir hoş. Memeler tir tir. Çok güzel oldu. Şurada iki tane kamp temizleyeyim, sonrasında geri dönelim. Tabii o süre içerisinde olay yaşamazsak. Şunu yiyeceğim ya. Ne yapıyorsun lan mandalina? Çekil. Çekil lan. <laughs> Mandalina üstünde duruyor. Tavuğa bak. Mandalina mı hallenmiş? Bir leşin gördüm orada. Sen ölmedin mi lan? Ya bak çocuk, ikidir aynı şeyi yapıyorsun bana. Manam da yok. Yok ya. Manam olsaydı uğraşırdım da. Sövüyor Lee Sin. Lee Sin artık rahatsız edici olmaya başladı biraz. Lee Sin nerede ya? Burada bir yerde var ya o. Kokusunu alıyorum. Nerede? Buradan. Şurada. Cin. Lee Sin olsaydı o atlardım da. Canı çok yüksek adamın ya. Ben bir geri döneyim abi artık. Şu mana probleminin bir... Önüme geç, önüme geç. Çok güzel. Yani kardeş, anlatabiliyor muyum? Böyle yandan yoldan, sağdan soldan gelmeyle olmuyor o işler. Ben ona geliyorum. Nasıl yazdı? Al babacım kuleyi, al al. Al artık şurayı da. Uğraşmayalım. Geri dönüyorum. Hatta geri dönmeyelim ya. Adamın mavisi çıkıyormuş. Hazır varken bir de onu da alalım. Ayıp olmasın. Yasuo'nun mu canı az? Evet. Baya benim karakter depar atmaya başladı çünkü artık.
Aa, Yasuo. <laughs> Abi Yasuo, karşıdaki Yasuo ona gidiyorum sandı. O yüzden kuleye öldü ya. Ben ona gitmiyordum ki, ben mavi alıyordum. Neyse. <laughs> Paranoya abi, karakter paranoya gidiyor. Harbiden manyak oldu ya. Garanti diyor. Garantiye aldı adam. 2K altınımız var abi. Birazcık armor üzerine artık hasar. Gerisi hasar. Bir tane zırh, sonrası hasar gelecek. Hatta şunu bir alayım ya. Onu bir alayım ben. Hasar ve zırh ikisini bir alabiliyorken neden ayrı ayrı alalım, değil mi? Ortaya karışık şey yaptık. Karışık kebap gibi oldu bu build'imiz şu anda. Bu arada eğer şu ana kadar izledikleriniz hoşunuza gitmişse videoya bir tane parmak atarsanız o da benim hoşuma gider. Haberiniz olsun kardeşlerim. Benim ulti var şu an ya. Kim kokuyor yine ya? Birisi koktu. Arkadaşlar duş almadan şu vadiye inmeyelim diyorum. Yeter artık. Gerçekten. Kokuyorsunuz ya. Oh, Tiamat keyif. Acaba benim ultim Yasuo'nun kalkanına dayanıyor mu? Kuleyi alabilirken alalım ya. Yani niye oraya şey yapıyorsun? Benim saldırı gücü birazcık düşük ya. Allah be! Sen ne yapıyorsun be? 3'te 5. Süper ya. Süper süper süper. Çok sevdim. <laughs> Çok sevdim. Ben bu çarı harbiden çok sevdim. Ne oluyor la? Benim karakter çıldırdı yine. Şuradan bir can dolduralım ya. Yarı cana kadar çok rahat çıkıyor bu arada. Gördüğünüz üzere iki tane düz vuruşta yarı candayız. Bunun sebebi de pasif yarı candayken vurduğumuz kadarını geri... Ayıp lan. <laughs> Şuna bak ya. Terbiyesiz. Şey yapalım. Bu arada Q çok güzel can dolduruyor lan. Onu fark ettim de. Karakter harbi ateş ediyor abi. Karakter şu anda ya birazcık komplike. Yani tabii ki de çok aşırı zor bir karakter değil sizin de gördüğünüz gibi ama oynanışta hangi yeteneği ne zaman kullanmanız gerektiği birazcık zor bir karar olabilir zaman zaman. O kararı tam doğru vermeye başladığınızda artık bu karakteri çözmüş olup rahat rahat maç taşıyabiliyor olacaksınız. Burada bir Diana geliyor ama yok. Ana zıpladım lan yeteneğin üstüne resmen.
Şimdi şurada ölü adamın zırhı çok güzel bir eşya olur buna. Bunun sebebi de zaten hani vuruşumuz yavaşlatıyor ya, o özellikten dolayı. Diana kokuyordu. Aha şimdi başka biri kokuyor. Kim kokuyor ya? Kim o kim? Cinmiş, ölmüş. Cin çarpmış. X, D, H, H. Hop. Kardeş seni yok ederim. Sen alsan onu ya. Bu beni de kesecek. Kötü oldu ya. Ya oğlum çık git şuradan artık. <laughs> En son şeklini de koyarak gitti. Karakteri biraz rahatsız edici ya. Zaten biliyorsunuz. Hepsini ben yerim, sıkıntı yok ki. Damage mı yiyor sanki? What? Arkadaşlar insan mıyız? Hop. Selamun aleyküm diyerekten. Birazcık heyecanlı saniyeler yaşandı orada ama eninde sonunda yine sıfır dead. Burada ölmeden bitirebilir miyim acaba ben oyunu ya, onu merak ediyorum. Yasuo üstüme geliyor halp. Hop. Ultiyi attım ama Lee Sin'i tutmuş ya. Yanlış kişiyi tuttum. Öldüm muhtemelen burada. Bir şey deneyeceğim. Yok. Güzel can doldurdum ama olmadı. Oradan <laughs> aynen denedim, olmuyor ya. Bir Riven değil. Uçar. Riven olsa geçerdi o kuleden. <laughs> Ölmeden kurbağa mı ısırıyor? <laughs> Adam değişik ya. Biraz şöyle team up yapsak oyunu zaten sonlandırmaya doğru gideceğiz. Arkadaşlar yardım lazım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
O kuleyi vermeyiz diye düşünüyorum ya. Aynen. Oy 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 oy, süper. Mükemmel ya. Gelin baronu alalım, çıkıyor. Gel gel. Easy. Ya. Tepene üşüşürler böyle. Koçum. Alabilir miyiz ya? Bilmiyorum, alabileceğimizden emin değilim açıkçası pek. Oha. Dördüncü kez baron alma çalışmalarımız yeniden başladı bakalım. Bu sefer alacağız gibi ama adamlar çünkü gelmiyor. Ama çarpım yok. Aynen. Güzel güzel. Çok iyi. Sırada Diana kardeşimiz. Aa, maç bitti. GG well played. Baron alırsak biter oyun dedi. Baron aldık, gerçekten de bitti ya. Harbiden öngörüşte İshak. Helal olsun. Şimdi şöyle maç sonunda bir bakalım kaç vurmuşum, kaç etmişim merak ediyorum. Bir S plus almış mıyız? Gerçi hiç ölmeyecektim. Benim hedefim buydu da. Bir kere öldük. Oha, hiçbir şey vermedi. S eksi bile vermedi. 13-1-7 oynadım ya. Ayıp ya. Damage'e bak. Damage kaç? 12k vurmuşum. <laughs> 19k'da Vayne. GG well played. Evet arkadaşlar, maçın ve videonun da burada aynı zamanda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip bütün videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca şampiyon hakkındaki yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Nasıl olmuş sizce? Fikirlerinizi yazın. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.